Verdik mi? Bir saniyenizi rica edeceğim.
Hazır ver dedim ama niye başlamıyor abi? Sizde de hazır.
Ben başlatmam lazım.
Lobi liderinin kontrolünde ama bir şeyle uğraşıyor sanki Çağrı.
Aynen. Evet, şu an bir
Abi o değil, ekipmanları ağzına kadar doldurmuşuz lan.
Tamamdır. Kullanmamız hayrımıza
Aynen. Baksana, yok yok abi. Nalbur gibi olmuş.
<laughs> Evet babalar, başlıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız kanki.
Camp Woodwind. Odun rüzgarı.
denebilir.
Ben ortadaki ateşi yakmak çok istiyorum. Ortadaki ateşi.
Kalas rüzgarı.
Aynen öyle. O siz yükleniyor musunuz?
Kalas esintisi.
Kalas esintisi. Beyler bir şey diyeceğim. Beyler ben galiba altıma sıçıyorum.
Evet.
Oğlum şuraya baksana lan. Sanayi sitesi gibi.
Ya da bunun bir şeyi vardı.
Aynen evet.
Woodwind. Karşıma çıkmıştı bu terim çeviride.
He.
Böyle nefesli bir çeşit saz. Tanıdık geldi mi acaba?
Aa evet evet kanka. Bana tanıdık geldi öyle deyince.
Bu çalgıcı Çağrı. <chuckles>
Benim baba.
Obua gibi bir şey.
Evet, sana tanıdık gelmiştir. Böyle nefesli bir saz.
Oba mı? Ney mi?
Tamam obua gibi bir şey kanka ya, ben hatırladım onu.
Niye? Galiba.
Tamam.
Ney baba neydir o zaman ya?
Ney?
Neydir?
Neydir?
<chuckles>
<laughs> Neydir kanka?
Nedir o ya?
Neydir?
Bak dinleteyim size.
Kedidir kedi.
Aa bak dinleteyim abi.
Dinlet baba gelsin. <laughs> Uhu.
Buymuş kanka.
Bildim bildim o sesi ya. Bildim baba. Bak çok romantik bir akşam burası beyler bu arada farkındaysanız.
Oğlum keşke gerçekten böyle bir kampımız olsa ya. Şu an o kadar ihtiyacım var ki.
Kesinlikle ya. Ben de isterdim. Hmm.
Şimdilik rastgele yerleştiriyorum. Bir termometre almam lazım elime.
Tamam. Okey. Bakalım. Ozi bizim canımız çıkmıştı. Hatırlıyor musun kanka bu haritada ya?
He ya.
Oy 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 oy.
İşkencedir bu harita.
İkimizin içinde. Aynen aynen. İki odalar içinde geçerli.
Kanka kaç kere girdik hiçbirinde bulamadık.
Kemik var burada. Aynen. Kemik var fotoğraf.
Zorluk modu fark etmeksizin insanı yorar burası da.
Aynen.
Ama hapishane olsun, okul olsun onlarla kıyaslanamaz. Onlar apayrı bir hikaye.
Hadi ya.
Beyler hiçbir yerde EMF bulamadım. Yere attım EMF'i.
Kanka dursun şimdilik. EMF sende. Çünkü bir yere dokunursa hayalet. Ona bakalım.
Tamam.
Kemiği çektim babalar. Aha ses geldi bak buradan. Oynuyor bizle.
Kanka şu ateşin sesinden hiçbir şey duyulmuyor ki.
Ne güzel romantik baba.
Burada bir ısı düşüşü aldım ama çok da gerilemedi.
Tamam.
12,5 diyelim.
Tamam. Gezelim baba gelin. Ateş yaktım bizim için daha ne olsun.
Romantizmin zirvesi.
Kesinlikle. Akdeniz akşamları söyleyeceğiz beraber.
Akdeniz.
<chuckles>
Uyumaya çalışıyorum ya. Beni rahatsız etmeyin.
<chuckles> Pardon baba ya.
<laughs>
<chuckles>
Neyse uyandırdınız bir kere. Ben çıkacağım dışarı.
İşime döneyim diyorsun. <chuckles>
Madem uyandırıldık bir ucundan tutalım şu işin.
Aa ağzınızdan duman çıktı galiba burada sizin ha.
Sanki evet bu iki çadırın ortası olması muhtemel.
Bak EMF sesini duydunuz mu?
EMF evet 4 ama 5 olmadı.
Tamam. Dur bekle kanka. Şuraya bakalım bir.
Galiba buldum arkadaşlar. Burası olabilir. Evet, dumanımız buradan çıkıyor. Doğru.
Nerede kanka seni göremedim ya.
Aynen baba.
Şöyle bir ışık yakıp kapatıyorum sana.
Burası kanka gel.
Geldim.
Yerimiz burası arkadaşlar.
Tamam.
Eşyaları toplayıp gelelim.
Baba konuşlanıyoruz o zaman buraya.
Evet, buraya çöküyoruz.
Burası haç yerleştirelim.
<clears throat>
Hemen kamerada yerleştirelim oraya bir.
Tamam. Ben spirit alayım.
Çekimlerimiz için buradayız.
Kanka top buldum. Bunu da yanımızda götürelim giderken. Attım
Olur kanka.
Kameramızda bu arada Ghost Orbs seziyorum.
Tamam.
İşaretleyebiliriz.
Seziyor musun?
Küre mi kanka?
Görüyor musun?
Görüyorum. Evet. Doğru.
Tamam küre işaretledik.
Oo bak saldırıdan kurtardım.
Oo, hemen haçımız yandı.
Diğer haç nerede abi?
Bu adam agresif çıktı.
Abi EMF. EMF yok ha ben size söyleyeyim.
Yok kanka ben de hiç göremedim.
Tamam. EMF de yok abi. Hayalet yazısı var mı? Telsiz getireyim. Oh. Üfledi size. <clears throat> Bizim iki tane hacımız vardı. Nerede abi diğeri?
Ozan, haç sende mi?
Evet.
Haç sende mi?
Aa geliyor, kaçın lan. Ayak sesi geldi.
Gelsin. Gelsin.
Bu bir hayalet aktivitesi.
Arkamda arkamda şu an.
Sıkıntı yok. Gitti gitti kanka. Çıktı çıktı, gelin gelin.
Geldim.
Sonra yanına ne alabiliriz? Hah, tuz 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 lazım bize.
Ozi.
Tuz lazım.
Ozi haç sende mi?
Önemli.
Ne kanka?
Haç sende mi? Haç haç.
Yok kanka, bende haç yok.
Oğlum bir tane mi haç aldık biz? Bak.
Azalmış olabiliriz.
EMF'miz 5.
Tamam.
Ah çok iyi. EMF işaretledik.
Are you here? Are you close? Are you near? Abi ben bu sefer telsizle konuşmak istemiyorum. Ozan sende bu iş. <laughs>
Olur. Bu sefer ben halledeyim.
Al. Attım yere önüne.
Şöyle bir de yedek dots
Tamam.
şeyi koyuyorum. Nedir onun adı? Beslemesi. Biraz seyredebilirsiniz bu arada kameradan.
Dondurucu bu arada kesinlikle yok.
Güvende
Tamam.
Ben gidiyorum o zaman.
olursunuz aynı zamanda.
Tamam. Ben de gidiyorum.
Tamam.
<laughs> Yalnız olsun.
Hello. Are you here?
Ozi gel.
Geldim.
How old are you? Do you hear me?
Joe Dyer kanka adı.
Where are you? Joe Dyer, do you hear me?
Ozi feneri kapasana kanka fenerini. Sana zahmet.
Bir saniye. Şöyle geliyoruz, bakıyoruz. Hayaletimiz tuzdan yürüdü fakat ultraviyole alamadım. Olmadığı anlamına gelebilir. Kesin olmamakla beraber.
Ha. Ultraviyole bakalım mı? Şu an saldırdı.
Oo, bu hayalet beni alacak.
Evet saldırıyor.
Evet abi.
Ben gittim.
Aa yo yaşıyorsun. Evet gitti abi.
Çok agresif bir hayalet.
Abi o zaman yazı bakalım.
Aynen, soğukluk var mıydı kanka?
Bakacağız şimdi gel.
Sıfıra inmedi fakat soğuk.
Abi yazı yok. Soğukluk da yok. Bir dakika. Yazı yok. Soğuk.
Raiju olma ihtimali var diyorum ben.
Okuyabilir misin Raiju'yu kanka?
Çünkü ultraviyolenin üzerini çizdim. Yazı da çıkmadı. Hayalet küresi ve EMF işaretli şu an.
Evet aynen.
Bir tek Raiju kalıyor geriye fakat
Bende de aynı. Kanka hayalet yazısıyla dondurucu soğukluğu çizdin değil mi?
Evet.
bakalım. Yo, dondurucu soğuğu çizmedim.
Abi var mı acaba?
Don.
Ama bakalım.
Aa beni alıyor bu.
Aa kapıyı kapattı üstüne.
Evet.
Tam çıkıyordum.
Ya ben tam
Aldı mı?
Geçmiş olsun.
çıkıyordum. Evet.
Tek kaldım.
Tam çıkıyordum. Tam çıkıyordum ki aldı kanka. Tam çıkıyordum.
Şimdi
Tam
Ne yapalım abi?
sen uyanacaksın ve önünde bir yüz göreceksin.
çıkıyordum. Kanka girme içeri.
Bak bakalım. Kaldır kafanı. Burada kim var? Ölüşünü izledim senin.
Aa, kim var? <chuckles>
Kafa atıyoruz birbirimize ölüyken.
Tam var bir adım atsam çıkıyordum anasını satayım ya.
Bu bir Raiju olabilir.
Kanka bir saniye.
Yani elimizdeki kanıtlar onu gösteriyor.
Bir saniye Raiju'ya bakacağım abi, okuyacağım ben. Dots'ta da gösteriyormuş Raiju'da ama ben Dots göremedim abi şahsen. Obak
Kameralardan o zaman seyredeceğiz bir süre.
aynen. Obake olabilirim, ona bakacağım.
Hmm.
Ama ultraviyole var diyor Obake'de. Bence Obake olamaz. Spirit Box var mıydı? Ozan, Spirit Box var mıydı?
Yanıt vermedi. Esniyordum, yanıt veremedim.
Ha tamam.
Hayaletten bir yanıt alamadık.
Abi Dots önemli şu an. Dots'u görmemiz lazım.
Kanka dots olduğu zaman o nokta nokta yerlerin önünden mi geçiyor?
Bakalım.
Nasıl anlıyoruz?
Aynen. Her türlü anlarsın.
Bu yeşil noktaların üzerinden sanki bir silüet geçiyor. O şekilde anlıyorsun.
Her türlü anlarsın kanka görsen.
Yani görmemen imkansız. Seyretmeye devam et.
Tamam.
Mutlaka çıkar gözünün önüne. Gecenin ilk ölümü oldu bu benim için.
<chuckles> Biz ölüyoruz sürekli ya.
Hadi bakalım.
Kanka izliyorum Dots'u şu anda.
Hmm. Obake diye futbolcu var mıydı acaba ya? Böyle siyahilerden.
Çok değil mi böyle izlenim veriyor böyle bir
Aynen. Kesinlikle. Ozi şey içsene, akıl sağlığı ilacı içsene kanka.
İçim kanka. Dots'a bakıyordum da.
Ha, tamam.
aklını beynini yitirmiş adam. Şuraya bak %0. İki tane iç en az. Seni %45'e kadar getirecektir.
Kanka %22 yaptı anca iki tanesi.
Çıkar çıkar şimdi.
Ha tamam çıkıyor.
Yavaş yavaş yükselecek.
Kanka Dots'tan geçen olmadı yani bir dakika falan 1,5 dakika falan izledim. Biraz daha izleyeyim mi?
Olur. Bir
Evet,
net bir karar verecek kadar görmemiz iyi olur.
tamam.
Ama ben
O tam.
Çünkü onu
kararsızım.
Hı hı.
görürsek hayaleti tespit etmiş olacağız.
Kanka tam Dots o şey defteri koyduğumuz yeri çekiyor işte.
Hmm.
İki çadırın arasını.
Baba ben kararsızım. Ben Obake diyeceğim. Aa, aa. Bu bir intihar görevidir falan. Aa. Karnımız aç.
Ne yapsak şimdi? Yok kanka, dosttan geçen giden yok.
O zaman üstünü çizdiğimiz zaman hiçbir şey kalmıyor geriye.
Obake kanka, Obake kalıyor bende. Bak EMF var.
Ultraviyoleyi ben göremedim. Ayak izi vesaire gözmedim. Şimdi tuzun içinden geçtiği vakit ultraviyole ile baktığım zaman ayak izi tespit edebilmem gerekiyor. Hiçbir şekilde göremedim.
Aha.
O sebeple onun üzerini çizdim.
Aha. O zaman Dots'a biraz daha bakayım.
Yani dots olma ihtimali bana ağır basıyor gibi geliyor.
Evet.
Kamerayı mı devirmiş bu alçak ya? Yo.
Kanka bu kamera güzel çekiyor, tamam mı? Bak şu kamera da DOTS göstermiyor ya. Keşke bir tane DOTS projektörü olsa.
Baba kapat gidelim, ben bu kamp haritasından bıktım ya. Yemin ediyorum bıktım ya.
Raiju veya Obake o zaman.
Ben Obake diyorum baba.
Hangisini isterseniz seçin. Ben de Raiju ile ilerleyeceğim.
Bir yarram çıkmıyor. Ne? Hayır. Yo yatıyorum. TikTok.
Ben de Raiju seçtim. Kapatıyorum.
Kapılarımız kapanıyor.
Bilmiyorum, Beritan beni Çatalca'ya davet ettiği gibi.
Dur baba.
Baba çok kararsızım. Hadi bakalım.
Sen ne olacağız?
Let's go.
Raiju'ymuş. <laughs>
Ananı ananı şanssızlık.
Hadi bakayım. Bugünün kazançlısı Ozi çıktı bu oyunda.
Vallahi
Aa kanka feci para verdi şu anda.
Ya güzel.
Oh, 850 verdi.
Yok.
of.
Sapasağlam. Mesela oyun içerisinde bir takım arkadaşın öldüğü zaman onun fotoğrafını çektiğin
Baba çok iyi.
Sen ondan sonra ne yapacaksın?
zaman da ayrıca puan alıyorsun.
Para veriyor.
Vay.
Beyler ben bir sigara tüttürüp geleceğim
Puan demişim, para, evet.
Yanından bize.
beyler.
Olur.
Müsaadenizle.
Ben de bir su
Ne yapacak?
Tamam kardeşim.
doldurayım kendime.
Sıçak mı ne yapacak?
Ben de bir boklar yapayım o zaman.
Hadi bakalım.
Tamam da işte nerede yapacağız?